Hastalığına sebep olabiliyor ve uzmanlar da uyarıyor. on yıl sonra Türkiye'de beş yüz bin kişi karaciğer yağlanmasına bağlı siroz olabilir. Peki karaciğerin yağlandığını nasıl anlarız? Yağlanma nasıl önlenir? C N N Türk muhabiri Gökçe Tümer'in haberi.
Dengesiz beslenme, fast food tüketimi, hareketsiz yaşam vücutta yağlanmaya sebep oluyor. Vücudun yağlanmasını karaciğer yağlanması takip ediyor. Peki karaciğerlerinizin yağlandığını nasıl anlarsınız? Uzmanlar bel ölçülerine dikkat çekiyor.
Kadınlarda doksan, erkeklerde yüz santimin üzerinde e, bel çevresi santral yağlanmanız olduğunu gösteriyor. Bu durumda karaciğeriniz yüzde doksan oranında yağlı demektir.
Uzmanlar karaciğerdeki yağlanmanın siroza neden olabildiğini vurguluyor.
Eskiden siroz hastalığı dendiğinde aklımıza ilk gelen şey alkol kullanımı ve hepatit olurdu. Fakat günümüz şartlarında fazla da fast food'un kullanılmasıyla karaciğer yağlanması başladı ve sirozun en büyük nedenlerinden biri vücuttaki yağlanma oldu.
yirmi yıl önce her on kişiden birisinin karaciğeri yağlı iken günümüzde üç kişiden birisinin karaciğeri yağlı duruma geldi. Karaciğer yağlanmasından neden endişe ediyoruz? Çünkü karaciğer yağlanması yıllar içerisinde, e, tedavi edilmezse siroza gidiyor.
Uzmanların verdiği rakamlar oldukça çarpıcı.
Türkiye toplumunun, e, bir on yıl sonra yüz milyon olacağını düşünürsek bu da beş yüz bin kişinin maalesef karaciğer yağlanmasına bağlı siroz olacağını düşündürüyor.
Vücut yağlanmasıyla başlayan karaciğer yağlanmasını önlemenin yolları ise